Sevgili balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar merhaba. 2023 Ocak ayı aylık burç yorumunuz için kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkesin sağlığı, keyfi yerindedir. Koskocaman bir 2022 yılını sizlerle birlikte geride bıraktık. Bazen üzüldük, bazen sevindik. Ve 2023 yılının ilk aylık yorumunda da yine birlikteyiz. Ben sizlere bundan önceki videolarımda 2023 yılının yıllık burç yorumunu da bir video olarak anlatmıştım. Umarım o videoyu dinlemişsinizdir. Çünkü o videoda sizler için önemli tarihler verdim. O tarihler mutlaka gündeminizde olacaktır. O verdiğim tarihleri bir kenara not alınız. Zamanı geldiğinde onlarla karşılaştığınız zaman sizin için o tarihlerin ne kadar önemli olduğunu fark edeceksiniz. Şayet 2023 yılı yıllık öngörüler adlı videom gözünüzden kaçmışsa veya izleyemediyseniz bu videodan sonra mutlaka Balık Burcu 2023 Öngörüleri adlı videoyu izlemenizi öneririm. Gerçekten faydalı olacağına inanıyorum. Çünkü dediğim gibi önemli tarihler var. Umarım o tarihleri bir kenara not alır ve dikkatinizde tutarsınız. Sevgili balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar, hemen Ocak ayı aylık burç yorumumuza geçmek istiyorum. Sizler de beni dinlerken videoda beğen butonuna basar ve kanalıma da abone değilseniz destek amaçlı abone olursanız çok sevinirim. Hemen bakalım Ocak ayınız nasıl geçecekmiş. 7 Ocak'ta Yengeç Burcu'nun 16 derecesinde sizlerin de 5. evinizde dolunay gerçekleşecek. 5. eviniz aşk hayatınızı, evinizdeki çocuklarınızın kişisel yaratıcılığınızı, yeteneklerinizi de anlatır. Ancak burada Merkür de retro hareketinde aşk hayatınızda biraz gerginlikler yaşayabilirsiniz. Geçmişte ayrıldığınız eşinizden ya da sevgilinizden bir haber, bir geri dönüş olabilir ama biliyorsunuz eskilere itibar etmiyoruz retro zamanı. Çünkü geldikleri gibi giderler. Bunu aklınızdan hiç çıkarmayın. Ya da uzun zamandır görüşmediğiniz bir arkadaşınızla karşılaşıp görüşmeye de başlayabilirsiniz. Yine bu arkadaşlığınız da retro bitiminde tekrar bitecektir. Veya ayrıldığınız eşinizden size yönelik bir haber gelebilir. Aman çok dikkatli olunuz. Bunlar retro zamanında olacak işlerdir ama retrodan sonra size yine eski üzüntüleri bırakırlar. Bunu hiç aklınızdan çıkarmayın. Genellikle retronun bu tür etkileri çok görülür. İş ve kariyer hayatınızda daha önce müracaat ettiğiniz yerlerden de size geri dönüşler olabilir ya da yeni bir iş teklifi alabilirsiniz ama bunlara kesin karar vermek için 20 Ocak'a kadar beklemelisiniz. Hiçbir şekilde iş sözleşmesi Ya da yeni bir anlaşmaya imza atmayınız. Mümkün olduğu kadar bu tür kararlarınızı 20 Ocak'tan sonra vermelisiniz. 20 Ocak'tan önce verdiğiniz kararlar retronun etkileriyle bozulacaktır. Ya da size ileride hiç memnun etmeyecek şekilde bir işe başlamış olursunuz. Onun için retronun bitmesini beklemek her zaman için sizler için faydalı olacaktır sevgili balık burçları. Dolunay zamanı çocuklarınızı ilgilendiren, onlarla ilgili gündemleriniz olabilir. Eğitim hayatları, sosyal hayatları veya hobi olarak uğraştıkları yetenekleri ile ilgili gündemleriniz gün yüzüne gelebilir. Yeni yatırımlar yapabilirsiniz bu dönem içerisinde. Yatırımlar hakkında fikirler geliştirebilirsiniz. Nereye nasıl bir yatırım yapsam gibi düşünceleriniz de olacaktır. Ayrıca yetenekleriniz, hobileriniz varsa bunları daha geliştirmek isteyebilirsiniz. Ya da birçoğunuz yeni bir hobiye başlayabilir. Resim yapmak, şarkı söylemek ya da el sanatları ile ilgilenmek gibi bir hobi seçebilirsiniz kendinize. 20 Ocak'a kadar Güneş Oğlak Burcu'nda olacak. Sizin 11. evinizde. 19 Ocak'a kadar da Merkür de kendisine eşlik ediyor ama Merkür retro durumunda burada. 29 Ekim'de başlayan Mars retrosu da 13 Ocak'a kadar retro hareketine devam ediyor. Mars retrosunu sizin 4. evinizde gerçekleştiriyor. Tabii Mars'ın retro hareketiyle 29 Ekim'den beri yaşam alanınızda ailevi konularınızın zorlandığı zamanlar oldu. Birçoğunuz evinde tadilat, tamirat ile uğraştınız. Retronun getirileri bunlardı. Birçoğunuz yer değiştirmeyi düşünüyor, ev almayı düşünüyor, başka bir şehre taşınmayı düşünüyor ama bunun için retro zamanının bitmesini beklemeniz lazım. Yani bu tür işler için 20 Ocak sizler için çok önemli. 20 Ocak'ın gelmesini bekleyiniz bu kararlar için. Ondan sonra bu kararları dikkate alın ve öyle karar verin. Aile içinde bireylerden birinin sağlık sorunu gündeme gelmiş olabilir. Yine bu sağlık konusunda da 20 Ocak'tan sonra şifalanmayı bulacağınız haberini de sizlere gelecektir. Zaman zaman ailenizin sizinle çok ilgilenmediğini ya da sizin sözünüzü dinlemediklerini düşünebilirsiniz ama hiç de öyle değil. Retronun herkesi etkilediğini, onların da bu retro etkilerinden etki aldıklarını hiç unutmayın. Size tam ilgi ve alakalarını gösteremiyor olabilirler çünkü retro etkisinin altındadılar. Dediğim gibi 20 Ocak'tan sonra bu tür gündemleriniz ve sıkıntılarınız her şey ortadan kalkacak. 20 Ocak'ta Güneş Kova burcuna sizlerin 12. evinize geçiş yapacak. Merkür ve Mars retroları da bitmiş olacak. Oh, misler gibi bir gökyüzü var. Güneş sizi pırıl pırıl parlatıyor ama 12. eviniz oradaki olan durumlara, konulara müdahale edemediğiniz evinizde. Arkanızdan dönen dedikodular kulağınıza gelebilir bu dönem içerisinde.
Size gerçekte dost olmayan ama dost gibi görünen kişileri fark edebilirsiniz. Bazı arkadaşlarınızla iletişim kopukluğu olabilir. Yanlış anlaşılmalar olabilir bu dönem içerisinde. Ufak tefek gerginlikler yaşayabilirsiniz ama siz bu dönem içerisinde zihnen de tavır almaktan kendinizi koruyunuz. Biraz daha kendinizi geriye çekmek isteyeceksiniz. Zaten zihnen de bir yorgunluk hissedeceğiniz üzerinizden öyle bir zaman dilimi olacaktır. Sanki aman onlar ne derse desin, ben duymayayım da ben uzakta durayım da ne halleri varsa görsünler der gibi bir ruh haline bürünebilirsiniz. Bu dönem içerisinde biraz da enerjinizde düşüklük hissedeceksinizdir zaman zaman. Sanki eliniz kolunuz hiçbir işe kalkmayacak, hiçbir şey yapmak istemeyecek gibi yorgunluklar hissedebilirsiniz. Bu dönemde zaten geçici bir süre sonra üzerinizdeki etkileri geçecek ve siz normal rutin hayatınıza döneceksinizdir. Bu dönemlerde sabırlı olmak lazım. Zamanı iyi değerlendirmek lazım. İyi kontrol altında tutmak lazım. 12. ev sağlığı da anlatır. Özellikle sağlığınıza dikkat ediniz. Devam eden bir kronik rahatsızlığınız varsa lütfen kontrolleri ihmal etmeyin. Yeni bir sağlık problemiyle karşılaşmamak için hem fiziksel sağlığınıza hem de ruhsal sağlığınıza biraz daha dikkat, biraz daha özen gösterin. Ruhsal sıkıntılar yaşadığınız zamanlarda meditasyon, dua yaparak ruhen kendinizi dinlendirmeye çekiniz. Bir sağlık problemiyle karşılaşmamak için de fiziksel sağlığınıza da özellikle özen gösteriniz. Sevgili balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar, Ocak ayınız burç haritanıza göre ana hatlarıyla bu şekilde geçecek gözüküyor. Sizlere sağlıklı, mutlu, neşeli bir Ocak ayı diliyorum ve Şubat ayı burç yorumlarınızda sizlerle görüşmek istiyorum. Siz de benimle olmak isterseniz lütfen bildirim zilini açınız ki paylaşacağım videolardan ilk sizin haberiniz olsun. Sevgili dostlarım, bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize sağlıklı, mutlu, neşeli günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.